yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç Çarşamba Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Günün ilk haberi, Düzce'de Kırım Türkleri Kültür Merkezi açılacak başlıklı haber. Vatan Kırım'dan uzak yaşayan Kırım Tatarları kültürüne sıkı sıkıya bağlanarak yaşadığı bölgelerde faaliyetler yürütüyor. Bu kapsamda Türkiye'nin Düzce kentinde yaşayan Kırım Tatarları için kültür merkezi açılacak. Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü sosyal medya hesabından Kırım Türkleri Kültür Merkezi projesinin tamamlandığını ve yakında kültür merkezinin açılacağını duyurdu. Özlü paylaşımında Kırım Türkleri Kültür Merkezi projemizi bitirdik. Çok yakın zamanda hizmete girecek bu merkezde Düzce'mizin kültür mozaiğinin en güzel parçalarından Kırım Türk'ü kardeşlerimizin geçmiş ile gelecek bağları daha kuvvetlenerek kalıcı hale gelecek. Hayırlı olsun ifadelerini paylaştı. Günün bir diğer haberi, Kırım'da baskın, üç Kırım Tatarı alıkonuldu başlıklı haber. Rusya tarafından işgal edilen Kırım'daki işgalci yönetimin Kırım Tatarlarına yönelik baskıları devam ediyor. Rus işgal güçlerinin yirmi üç Kasım Perşembe sabahı Aluşta'da yaşayan bir dizi Kırım Tatarının evine baskınlar düzenlendiği ve arama yaptığı bildirildi. Kırım Dayanışması Sivil Örgütü, Rus işgal güçlerinin Kırım'ın Aluşta bölgesindeki Yukarı Şuma köyünde yaşayan üç Kırım Tatarının evine baskın gerçekleştirdiğini duyurdu. Açıklamaya göre işgalciler Aluşta Din Cemiyeti İmamı ve Yukarı Camii İmamı Yusuf Aşirov, Aluşta Din Cemiyeti üyeleri Bilen Hüseyinov ve Zinur Abbasov'un evlerinde aramalar yaptı. Aramalardan sonra üç Kırım Tatarının da alıkonulduğunu aktarıldı. Kırım Tatarlarının evlerinde yapılan aramaların sözde aşırılıkla mücadele merkezi görevlileri tarafından yapıldığı kaydedildi.
Kırım Dayanışması Sivil Teşkilatı'ndan yapılan açıklamaya göre sözde mahkeme Kırım Tatarı Vilen Hüseyinov hakkında on gün hapis cezası kararı aldı. İşgalci mahkeme VKontakte sosyal medya uygulamasında iki bin on üç yılında Allah'tan başka ilah bulunmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun kulu ve elçisi olduğuna gönülden inanır, sözle de ifade ederim anlamına gelen Arapça cümleler cümlelerin yer aldığı beyaz bayrak resmini paylaştığı için Hüseyinov'u Rusya Federasyonu İdari Kanunu'nun yirmiye üçüncü maddesinin birinci fıkrasını ihlal etmekten suçlu buldu. Bununla birlikte sözde Aluşta Şehir Mahkemesi Kırım Tatarı Zinnur Abbasov'u VKontakte sosyal medya ağında iki bin on altı yılında yaptığı paylaşım nedeniyle beş gün hapis cezasına çarptırdı. Sözde polisin hazırladığı tutanakta Abbasov'un sosyal medya hesabında Rusya'da yasaklanan İçkerya ve Dağıstan Halkları Kongresi Örgütü'nün bayrağının yer aldığı bir videonun tespit edildiği ileri sürüldü. Öte yandan sözde polis, Aluşta Din Cemiyeti İmamı ve Yukarı Cami İmamı Yusuf Aşirov'un polis şubesinde tutanak tutulduğu sırada güya polis görevlilerine hakaret ettiğini ileri sürerek hakkında kamu düzenini ihlal ve hakaret etme suçlaması ile idari dava açtı. İşgalci mahkeme ise söz konusu dava çerçevesinde Aşirov'u iki gün hapis cezasına çarptırdı. Bir başka haberi, Hakan Kırımlı, Halil İnalcık özel ödülüne layık görüldü başlıklı haber. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayesinde yürütülen TÜBA Gebit Üstün Başarılı Genç Bilim İnsanı ve TÜBA TESEP Bilimsel Telif Eser ödüllerini bu yıl alacak olan isimler belli oldu. Ödüller Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenecek ve geleneksel hale gelen törenle Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kazananlara tevdi edilecek. Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Hakan Kırımlı'nın iki bin yirmi iki yılında Ötüken Neşriyat tarafından yayımlanan Geraylar ve Osmanlılar, Kırım Hanlık Hanedanı'nın Osmanlı Devleti'ndeki Hikayesi isimli eseri TESEP kapsamında Halil İnalcık özel ödülüne layık görüldü. Günün bir diğer haberi, Kırım Tatar Dili Ulusal Derlemi tanıtıldı başlıklı haber.
Ukrayna'da dil bilimciler, filoloji öğrencileri ve dil platformu geliştiricileri için oluşturulan Kırım Tatar Dili Ulusal Derlemi yirmi üç Kasım Perşembe günü başkent Kiev'de tanıtıldı. Kırım Tatar Dili Ulusal Derlemi sayesinde artık Kırım Tatar Dili çevrim içi, çevir, çeviri uygulaması veya çevrim içi yazım denetleyicisi oluşturmak için bir veri tabanına ve araçlara sahip olundu. Kırım Evi Kültür Merkezi'nde yirmi üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde Ukrayna'nın iki bin yirmi iki iki bin otuz iki Kırım Tatar Dilini Geliştirme Stratejisi bağlamında gerçekleştirilen Kırım Tatar Dili Ulusal Derleme Projesi tanıtıldı. Kırım Tatar Dili Ulusal Derlemi, çeşitli türleri ve tarihi dönemleri kapsayan Kırım Tatar metinlerini bir araya getiren bir platform. Proje, Kırım Young Sivil Toplum Kuruluşu tarafından ve Doğu Avrupa Vakfı, İsviçre Hükümeti, Ukrayna'nın geçici işgal altındaki topraklarının yeniden entegrasyonu Bakanlığı ve Kiev Taras Shevchenko Milli Üniversitesi'nin desteğiyle hayata geçirildi. Projeyi hazırlayan ekip Kırım Tatarca'nın dijitalleştirilmesi için toplam dokuz yüz edebi kaynağı bir araya getirdi. Projeyi tanıtan Kırım Tatar Dili Ulusal Derleme Projesi Koordinatörü Eldar Osmanov, Kırım Tatar dilinin yaygınlaştırılmasının, sürdürülebilir gelişiminin sağlanmasının ve dil üzerindeki araştırmalara temel oluşturmasının önemine dikkat çekti. Öte yandan Ukrayna'nın Kırım Tatar dilinin geliştirilmesi için elinden gelen her şeyi yapması gerektiğini vurgulayan Ukrayna Enstitüsü Genel Başkan Yardımcısı Alim Aliyev, çünkü bunu Rus işgali altında bulunan yarımadada yapmak neredeyse imkansız. Ayrıca Rusya, Kırım Tatar halkının kimliğini yok ediyor. Dil ise bir halkın kimliğinin önemli bir parçasıdır. Bundan dolayı biz buna Ukrayna anakarasında yapmalıyız. Bu sadece kamu kuruluşlarının veya duyarlı kişilerin düzeyinde değil, sistematik olarak devlet düzeyinde yapılmalıdır, dedi. Bir diğer haberimiz, Kalima, Kamila Taşeva, Kiev Büyükelçisi Bilgen ile görüştü başlıklı haber. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım Özerk Cumhuriyeti ta-, daimi temsilcisi Tamila Taşeva, Türkiye'nin Kiev Büyükelçisi Mustafa Levent Bilgen ile yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç tarihinde bir görüşme gerçekleştirdi. Daimi temsilci Taşeva görüşmede Türkiye Cumhuriyeti'ne, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve üyeliğine verdiği çok yönlü destek, Kırım Tatar halkına desteği ve Kırım Platformu zirvelerine üst düzey katılımından dolayı teşekkür etti. Büyükelçi Bilgen karşılık olarak özellikle halklar arasındaki yüzyıllara dayanan ilişkiler göz önüne alındığında Ukraynalıların tarihlerini yazdıkları bu kadar zor ama çok önemli bir zamanda Kiev'de çalışmanın kendisi için bir onur olduğunu vurguladı.
Ukraynalıların dayanıklılığına ve cesaretine saygı ve hayranlık duyduğunu ifade eden Bilgen, Türkiye'nin Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne desteğe devam edeceği yönünde güvence verdi. Bir başka haberimiz, Kırım'ın Yaralı Türküleri etkinliği düzenlenecek başlıklı haber. Emel Kırım Vakfı Fikir ve Kültür Konferansları kapsamında Kırım Tatar türkülerini sahneye taşıyacak. Kırım Tatar Halk Müziği sanatçısı Rüstem Mehmet ve kızı Mavila Mehmedova, hikayelerle birlikte Kırım Tatar müziklerini ve danslarını seyircilerle buluşturacak. Kırım Devlet Sanatçısı Rüstem Mehmet, Kırım'ın Yaralı Türküleri, Kırım Tarihinde Bir Kültür Yolculuğu isimli etkinlik iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde katılımcıların kulaklarının pasını silecek. Mavila Mehmedova ise Kırım Tatar halk dansları performanslarını sergileyecek. Etkinlik İstanbul Ataköy'deki Tarık Akan Kültür Merkezi'nde saat on beş on beşte icra edilecek. Bir diğer haberimiz, Rusya'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ndekinden daha fazla siyasi mahkum başlıklı haber. İşgalci Rusya'da siyasi mahkum sayısı gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkan Yardımcısı İlmi Ümerov, Rusya'da siyasi mahkumların sayılarının Putin'in iki bin on iki yılından yılında başkanlık görevine gelmesiyle arttığını ve iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya yönelik olarak başlatılan işgal girişimiyle bu sayının zulüm dalgası olarak büyüdüğünü ifade etti. Sosyal medya hesabından konuyla ilgili değerlendirmede bulunan Ümerov, son on yılda siyasi nedenlerle mahkum edilen Rus vatandaşlarının sayısı üç bin beş yüze ulaştı. Bu tür ceza davalarının sayısındaki artış iki bin on iki yılında Vladimir Putin'in yeniden Rusya Cumhurbaşkanı seçilmesinden sonra başladı ve iki bin yirmi iki yılında Ukrayna'ya karşı savaş başlatılmasıyla şiddetli bir zulüm dalgası meydana geldi ifadesini kullandı. Rusya'da Soruşturma Komitesi, savcılık ve mahkemelerin her hafta listeyi güncellediğini ifade eden Ümerov şunları dile getirdi. iki bin yirmi iki yılında yedi yüz kişi bu tür davaların partizanı oldu. Sayıları iki bin yirmi bir yılına kıyasla yaklaşık bir buçuk kat arttı. iki bin yirmi üç yılından daha kısa bir süre içinde dört yüz kırktan fazla insan siyasi zulüm gördü. iki bin yirmi birin tamamından daha fazla şu anda soruşturma altında olan veya ceza alan Rusların toplam sayısı iki bin civarında.
Rusya'da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ndekinden daha fazla siyasi mahkum var. İnsan Hakları Kuruluşu Memorial'a göre bunlardan yedi yüz kadar, yedi yüz kadar vardı. Meğer son on yılda üç bin beş yüz siyasi mahkum varmış. yüz kırk milyon nüfus için kırk bin başına ortalama bir kişi. Basit bir çözüm. üç yüz bin nüfuslu iki yüz Kırım Tatar politikacısının bin beş yüz kişiden bir kişiyi oluşturduğunu hesaplıyor. Bu da genel olarak Rusya Federasyonu'nun neredeyse otuz katı. Basit gerçeklik. Kırım Tatarları boyun eğmedi ifadelerini. Günün son haberi, Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik baskı artıyor başlıklı haber. Rusya'nın işgali altındaki Kırım'da Kırım Tatarlarına yönelik baskıları arttırmak için aşırılıkla mücadele merkezi için ek personel arayışında olduğu kaydedildi. Bu merkez sözde güvenilmez kişileri tespit etmek ve onları özel A I S Exmirit veri tabanına bilgileri girmekle görevlendirildi. İşgalci Rusya bugüne kadar veri tabanına binden fazla Kırım Tatarı başta olmak üzere yedi binden fazla kişi hakkında bilgi girildiği belirtildi. Rusya'nın saldırganlığını eleştiren ve Ukrayna yanlısı bir duruş sergileyen sosyal medya paylaşımlarına yorum yapan ve tepki veren kişileri veri tabanına kaydediyor. İşgalcilerin baskı mekanizması olan Aşırılıkla Mücadele Merkezi, Rusya Federal Bilgi Teknolojileri ve Kitle İletişim Denetleme Kurulu ile çalışarak Rusya aleyhine bilgiler paylaşan kaynakları tespit ediyor. Kırım Haber Ajansı kaynaklı haberleri sunduk. Ben Aruvaysa. Sağlıkman kalınız.